Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarla beraber yeni gelen map'te Karakin'de oynayacağız. Ve güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Bu arada videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız göbek atarım.
Lan ne diyorsun? Ne diyorsun? Mustafa daha bulun değil mi? Hele ha bu maçı oyna daha bulun.
Head toward this point.
Adam evde.
Bekle lan. Bekle lan.
Geliyor geliyor.
Farkındayım da. Kapıya bak. Orada bir kişi daha vardı ha.
Baygının leşi gelmedi zere.
Adam abi evin içindeydi. O olduğun evin içindeydi adam.
Burada adam yok.
Çıkmadıysa orada. Daha o da gidiyor yanına. Bombayı kim attı lan? Yine mi sen attın Mustafa? Bak hala bize mi ait?
Adamı inan hala. Lan kim atıyor bunu? Mustafa seni döverim.
Canım gitti.
İyi oldu elleme.
Gitmedi. Canım gitti bir anda.
Allah'ım.
Bir sesim bir anda.
Bir anda canın giderek koydu işte.
Baba gideceğim ama.
Yok yok.
Şeylik var herhalde.
Yalnız biz alana yürüsek bundan iyi biliyor musun?
Dur bak ben.
Daha bu işin bakması kalmadı abi. Bu alan çok pis vurur.
Hadi bakayım yürü bak. Yürü bak.
İyi oldu elleme. Nasıl mutluyum o konuda biliyor musun Mustafa?
Hadi ne oynuyor?
Bu evlere geçebilirsek var ya daha hiç olmaz.
Benim bak. Maç başladı.
Vallahi ben oraya iki kişi bayılttım. Artık kurtarırlar mı kurtarmazlar mı bilmiyorum. Biri gitti. Nurettin bana biraz 556 bıraksana.
Ekmek gözüyle bir yer var ya.
Gel abi buraya 68'ine bıraktım. Adam da geçiyor karşıma. Evet.
Yukarıda hani evler var ya.
Var.
Evin içine mi bıraktın?
Bunların oradaki bayrak.
Aha burada ya, yanımda yanımda.
Geliyor.
Oradan göremiyorum ki adam orada da.
Gördüm kardeş, gördüm. Oradaki gitti.
O da gitti. İki kişi var. O da gitti.
Bu da böyle.
Oo. 7 laş.
Arkadaşlar bu arada videomu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Değil mi Nurettin?
Tabi tabi.